Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toca Life oynayacağız. Üç tane karakterimiz var. Birisi anne, birisi baba. Ama baba uyuyor. Neyse. Sorun değil. Ama böyle koyuyorum çünkü böyle. Evet. <clears throat> Oyuna başlayalım o zaman. Başladık. Kaç... Günaydın. Acaba annemler uyanmış mıdır? Uyanmamışsa annemin kıyafetlerinden giyiyorum. Neyse ki. Annemin azıcık kıyafetlerinden giyip dışarıya çıkayım. Bunu çok seviyorum. Annem bunu giymeme izin vermiyor. Bunu giyeyim o yüzden. Bunu çok sevdiğim için böyle okula gideceğim bugün. Hı hı. Şurada suyumu alacağım. Bantımı alacağım. Bilgisayarıma ya da gerek yok. Kalem kutumu alayım. Defterimi alacağım. Yazı defterimi. Bu kadar. Gideyim bari. Tabletimi alsam mı acaba? Okula gizli gizli tablet götüreyim bari. Neyse ya da götürmeyeyim. Öğretmen beni disipline gönderir. Allah. Annem görmesin. Ben hemen gideyim. Ben gidiyorum. Ah. Hmm, dünya varmış. Okula geç kaldık. Gitmiş. Acaba hangi kıyafeti giymiş? Bir bakayım. O kıyafeti giymiş. Hemen disipline alacak. Ha, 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 ha. Ben disipline atacak, disipline atacak, disipline, disipline. Ne bağırıyorsun be? Ben disipline atacak, disipline atacak. Kimin disipline atacak? Beni. Gene ne giymiş o ya? Ee, kısacık ete, kısacık pantolon giymiş. Ya, disipline gidecek, disipline gidecek. Vay, sinir sistemi geçin. Sizce Miri disipline gitmeli mi? Bence gitmeli. Gitsin de kurtulalım ondan. Doğru diyorsunuz ya. Bence de gitsin de kurtulalım. Çünkü çok güzel kahve yapıyorum. Konu o değil. Mili'nin disipline gideceği mi? <laughs> Neyse.
Milli disipline giderse biz de kurtuluruz. Evet hayatım. O yüzden Milli'yi disipline göndermemiz lazım. Nasıl göndereceğiz bilmiyorum ki. Hmm. O zaman okuldan alalım. Bence iyi plan değil. İyi plan değil. Ne bulacağız acaba Milli'ye ya? Bilmiyorum ki ben de. Ne bulsak hepsinin içinden geçiyor. Evet ya. Sence Milli neden disipline gitmeli? Bilmiyorum Uyu. Niye gitmeli? Uyu. Niye gitmeli? Geldim. Ee, şey... Bir daha yapmayacağım. Söz. Söz. Neyse bir dakika. Olmadı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Hayırlı.
Şrah leke sadrak.
Sadrak senden bilme. Elemleş rahreke.
Anke vizrak.
Anker direk kellezi. Angada zahra. Verefiyenaneke zikrek. İnnema al asri. İnnema al asri itire. Feyza, ferota, fenzab, feyla rabbuke fergab.
Bu kadardı. Daha fazlasını gelmek istiyorlarsa like atın. Bay bay.